Ne yapmak lazım peki?
Merak etmeyin. Birçok kadın bu parazitle yaşamayı öğrenir. Hatta onu bağrına basar, isim verir, minik minik kıyafetler alır.
Ne?
Okula yollar, ödevlerine yardım eder, başka küçük parazitlerle tanıştırır, parka götürür, salıncakta sallar.
<laughs> Ne diyorsunuz siz ya?
Gözler aynı siz. Müjdemi isterim.
Ama olamaz, imkanı yok.
Vallahi aslında genelde adet görmeyince kadınlar bu meseleye uyanır ama siz uyanamamışsınız.
İyi de doğum kontrolü yapıyoruz doktor bey, Norplant hem de.
Fark ettim kolunuzdaki izden.
Eğer işe yararsa doktorum adet görmezsin demişti.
Yaramamış. İşin ilginç tarafı bu deri altındaki ilaç işe yaramadığında da adet görmezsiniz. Bu yüzden düzenli olarak gebelik testi yaptırmanız lazım. Neyse ben şimdi doğum öncesi kontrolleri planlamak için bir hemşire hanım yollayacağım buraya. En geç beş ay içinde kucağınıza alırsınız.
Durun lütfen. Ee, size güvenebilir miyim?
Ne konuda?
Hasta doktor mahremiyeti açısından.
Evet.
Şimdi doktor bey şöyle bir şey oldu. Biz kocamla çocuk istiyorduk ama dört ay önce boşandık. Ben de o arada eski erkek arkadaşımla görüşmüş bulundum. Şimdi kocamla tekrar bir araya gelmeye çalışıyoruz fakat...
O zaman size bir de babalık testi ayarlayalım biz.
Yok, olmaz. Kocam bunu bilmemeli.
Eski erkek arkadaşınıza mı ayarlasak babalık testini?
Olmaz.
Benziyor mu kocanıza eski erkek arkadaşınız?
Hayır.
O zaman geçmiş olsun. Hayırlı olsun.
Aradıkları gibi koşa koşa geldim. Çıktı mı sonuç?
Çıktı. Enfeksiyonu kocanızdan kapmışsınız.
Allah'ıma şükürler olsun. Allah sizden razı olsun doktor bey. Ay, oh be oh. Anne oluyorum. Vay anasını. Ay. Ama ben size hediye almayı unuttum. Tüh.
Bir dahaki sefere.
Hocam, çok aklımda kaldı. Size tatlı getirdim. Gerçi size layık değil ama.
Bence artık ayrılma zamanımız geldi.
Aslında ben size bir soru soracaktım. Acaba diyorum. Siz diyorum.
Tempo.
Acaba siz doğum öncesi kontrolleri siz mi yapsanız?
Olmaz.
Hatta, hatta doğuma siz girin. Lütfen, ben sizden başka kimseye güvenmiyorum. Lütfen, ne olur, hiç mi olmaz?
Ben sizin doğumunuza falan...
Gözünüz aydın. Yine taburcu oluyorsunuz. Kaza geçirip gelmiştiniz. Hatırlıyor musunuz?
Evet. Ama ben gitmek istemiyorum.
Neden? Neden peki?
Çünkü... Çünkü ben size aşık oldum.
Her gelen de bu adama aşık oluyor.
Ama yapamam.
Neden?
Hocam, yine buradayız bakıyorum.
Seni, seni taburcu etmem lazım.
Soda.
Olur.
Ve Leyla, unutma.
Ateş hocam, olmuyor ama böyle. Televizyonda bangır bangır.
Ben bir doktorum. Ben sana sadece söz vermiştim.
İpek Hanım'la mı görüşsek acaba bu durumu?
Seni iyileştireceğim demiştim.
Siz demediniz mi hocam gelin yardım edin çok makbule geçer.
Hatırlayacaksın.
Yoğunuz.
Ama doktor olmanız
Geldim işte.
Nasıl?
neye engel oluyor ki? Ben sizi seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ama, ama arkadaş olarak.
Hayır. Hayır, bunu kabul edemem. Aşığım ben size.
Benim de bir doğum işim var da.
Ne?
Doğum öncesi takiplerini yapacağım bir hastayı kabul ettim. Beş ay sonra doğuracak hayırlısıyla. O zamana kadar sizden biriyim.
Ben, ben bir doktorum Leyla. Hastalarım var. Umutla bekleyen hastalarım var.
Koltuğu çok sevdim.
Anladın mı?
Kuru yemiş.
Bu aşkın içinde sürüklenip gidemem. Yapamam.
Alın alın.
Peki benim size olan aşkım ne olacak?
Çekinmeyin.
Ayrılacak mıyız böyle?
Reklama gidilecek zaman mı?